Allah'ın selamı üzerinize olsun değerli arkadaşlarım. Soru şu. Allah niçin kafirlerin zulmetmesine izin veriyor? Mesela neden İsrail'i kahretmiyor? Neden Siyonist rejimin zulümlerine, bombalarına dur demiyor? İşte o konuyu göreceğiz değerli arkadaşlarım. O konuyu göreceğiz. Allah adili mutlak, mutlak adalet sahibi. Kim çalışırsa, kim kazanırsa onun çalışmasının karşılığını, kazandığının karşılığını mutlaka veren adili mutlak. Allah'ın hiç şakası yok. Kim neyi hak ediyorsa ona onu verir. İşte ayet karşımızda duruyor. Nur suresi 55. ayet. Estağfirullah. Vaadallahu ellezine amenu minkum ve amilus salihati. Allah sizin içinizden iman eden ve salih amel işleyenlere vaat etmiştir. İman eden, tevhide iman eden. Ancak ve ancak Allah'ın bir olduğuna, sadece ve sadece Allah'ın bir ve tek olduğuna iman eden ve salih amel işleyen. Salih amelin kapsamı o kadar geniş ki, bir mazluma, bir yoksula, bir muhtaca yardım etmekten tutun da, bir milletin, bir insanlığın kalkınması, yükselmesi, yücelmesi için katma değerler üretme, bilimsel ve teknolojik bütün icatlar meydana getirme. Artık teknolojinin zirvesinin yaşandığı bir dönemdeyiz. Bütün bunlarda katkısı, payı olma, bilimsel icatlar meydana getirme, geniş kapsamlı salih amel. Salih amel bu işte. Her şeyi tepe taklak anlattıkları için salih amel sadece izbe köşelerde eline tesbih alıp Hint tesbihi, Budist tesbihi, fışır fışır tesbih çekmeyi salih amel olarak anlattılar. Salih amel, insanın ve insanlığın yükselmesi, huzur ve sükuna kavuşması, güven ve emniyete kavuşması için insanların ortaya koyduğu bütün değerlerdir. Evet, bütün değerlerdir. İnsanı mutlu etmek için ortaya konulan bütün değerlerdir. İşte Allah, o başka bir konu, üzerinde durulur. Allah sizin içinizden iman eden, tevhide inanan ve salih amel işleyenlere vaat etmiştir. Bakalım neyi vaat ediyor Yüceler Yücesi Allah. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Tıpkı onlardan öncekileri nasıl yeryüzüne hakim kıldıysa onları da yeryüzüne hakim kılacağını, egemen kılacağını vaat etmiştir. Yeryüzüne hakim kılma. Bu kadar mı? Bu kadar değil. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ.
Razı olduğu dini de onlara yaşanır hayat haline getireceğine dair söz vermiştir. İnandıkları değerleri onları yaşanır hale getireceğine dair de söz vermiştir. Başka ne sözü vermiştir? وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ اَمْنًا. Korkularından, onları korkularından güvene kavuşturacağına dair de söz vermiştir. Görüyor musunuz? Kategoriyi görüyor musunuz? Formülü görüyor musunuz? İman eden, salih amel işleyen, imandan sonra tevhid imanından sonra güvenliğin altyapısını oluşturan, onu bütün değerleriyle ortaya koyan insanlara yaşadığı değerleri hayat haline getiriyor ve onları korkularından emniyete, güvene tebdil ediyor. Güvene kavuşturuyor. Ama onlar olacak ki ondan sonra güven unsuru meydana gelsin. Peki bütün bu nimetleri ne zaman veriyor Allah? İşte onu getiriyor şimdi bizim karşımıza. يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا. Ancak bana kulluk edecek ve bana hiçbir şeyi ortak koşmayacaklar. Sadece bana kulluk edecek ve bana hiçbir şeyi ortak koşmayacaklar. Bugünkü İslam dünyasının haline bakar mısınız? Her taraf put kaynıyor. Tasavvuf putu, tarikat putu, şeyh putu, gavs putu, kutup putu, mürşit putu, tarikat piri putu, şu putu, bu putu, uydurdukları veli putları, uydurdukları efendi hazretleri putları, efendi putları. O kadar çok put var ki Allah'tan gayrı. Müşriklerin pabucunu, Mekke müşriklerinin pabucunu bunlar dama attılar. O kadar çok put uydurdular ki Allah'tan gayrı ortak koştukları. Allah'la beraber onlara da çağrıda bulunuyorlar. İbadetlerini ancak onların aracılığıyla Allah'a ulaştıracaklarını söylüyorlar. Tıpkı Mekke müşrikleri gibi. Allah böyle bir toplumu güvene kavuşturur mu? Allah böyle bir topluma huzur ve sükun verir mi değerli arkadaşlarım? Allah böyle bir toplumu güvene kavuşturur mu? Ve sonra ayetin sonunda ne diyor? وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَٰلِكَ. Artık bundan sonra kim nankör olursa, örtücü olursa, kafir olursa, bu nimetleri bildirdikten sonra bu gerçekleri, artık kim bunları görmezden gelirse, bunların üstünü örterse, فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. İşte onlar fasıkların ta kendileridir. Yoldan çıkmışların. Buna yoldan çıkmış olmak denmez de ne denir?
Allah her şeyin formülünü koymuş. Fiziğin, kimyanın, matematiğin, cebirin, geometrinin formüllerini getirmiş. Ve aklını işleten 8. 9. 10. 11. yüzyılın ilk yarısına kadar Müslüman alimler Allah'ın verdiği bu bilimden faydalanarak dünyayı aydınlatmışlar. Ondan sonra ne yapmışlar? Gelmişler, İslam dünyasını karanlığın içine gömmüşler. Orta Çağ'daki Engizisyon karanlığını Müslümanlar devralmış. Nasıl? Devlet eliyle. Evet, Nizamül Mülk 1063 yılında kurulan Nizamiye medreseleri, bugünkü anlamda Nizamiye üniversitelerin bütün yönetimini getirmiş, tasavvuf ve tarikat karanlığının eline teslim etmiş. Bitlenenlerin, bitlenmekle övünenlerin, Kuşeyri'nin Risalesini açıp okuyun. İbrahim bin Ethem'in bitleriyle övündüğünü, dünyada hayatta en çok sevindiği şey kürkünün kılları arasındaki bitleri saymakla bitiremeyeceğinden hayatta en çok memnun olduğu şeyin bu olduğunu söyleyen bir noktaya getirilmiş. Nizamül Mülk, Nizamiye üniversitelerini karanlığın, pisliğin eline teslim etmiş. Kimin elinden almış? Amidül Mülk Muhammed Kündüri gibi bir akılcı, Kur'an'ın gösterdiği aklı kendisine hedef almış bir alim veziri ortadan kaldırtarak, öldürterek kendisi, evet İran asıllı olan bu Nizamül Mülk, devletin en yüksek kurumlarını, bilimsel kurumlarını karanlığın eline teslim etmiş. Böyle bir toplumdan ne fayda gelir? Osmanlı da onu devralmış işte. Osmanlı'nın son dönemlerine bakın. Osmanlı yıkılırken memleket tarikatlardan geçilmiyor. Uçanlardan, kaçanlardan geçilmiyor. Bu uçan kaçan şeytanlar, bu uçan kaçan yalancı düzenbazlar memleketin kurtuluşuna tırnak ucu kadar, atom ağırlığı kadar bir fayda, bir yarar göstermemişlerdir. Sadece yiyici takımıdır bunlar. Sömürgeci takımı, kene gibi kan emme takımıdır, yalancı takımıdır bunlar. Hiçbir şey yapamamışlar. Allah Müslümanların, iman edenlerin yeryüzüne egemen olabilmesinin şartlarını koşuyor. Bu şartlara uyarsanız ancak siz yeryüzüne egemen olabilirsiniz. Neden? Çünkü Allah adili mutlak. Adili mutlak Allah. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Evet, Necm suresi 39.
İnsan için ancak çalıştığı kadarı vardır. Ve enne sa'yehu sevfe yura 40. ayet. Ve çalıştığının karşılığını mutlaka görecektir. Allah insan için diyor. Müslüman için demiyor. Kim çalışırsa ona karşılığını verir. İşte son okuyacağım ayet Hud suresi 15. Allah adili mutlak, mutlak adalet sahibi. Estağfirullah. Men kana yuridul hayated dunya ve zineteha nuvaffi ileyhim a'malehum fiha ve hum fiha la yubhasun. Sadakallahul azim. Nokta. Kim dünya hayatını murad ederse, isterse ve onun zinetini, onun yaşantısını, onun ilmini, bilimini, her şeyi katabilirsiniz buna. Nuvaffi ileyhim a'malehum. Onların çalışmalarının karşılığını onlara eksiksiz verir. Ve hum fiha la yubhasun. Asla bu hususta onlar zarara uğramazlar. Yani Allah onlardan kısmaz, esirgemez. İster kafir olsun, ister zalim olsun, kim olursa olsun, ister katil olsun, kim olursa olsun. Bu dünya hayatında çalışan, didinen, tırnaklarıyla kazan, mücadele eden ve bir noktaya varmak için çalışanların karşılığını onlara eksiksiz verir. Eksiksiz verir. Çünkü bu Allah'ın adaletindendir ve onları zulme uğratmaz. Ama arkadan gelen 16. ayeti okuduğunuz zaman dehşet içinde kalacaksınız. Çünkü bunların ahirette hiçbir nasipleri yoktur ve dehşetli bir sonuç onları beklemektedir. Ama dünya hayatında onlar istedikleri sonucu elde ederler. Çünkü Allah adil olduğu için, adaletli olduğu için çalışana, gayret sarf edene hakkını tam olarak verir. Ve kısmaz diyor. La yubhasun. Esirgemez, kısmaz. Onları zarara uğratmaz. İsteyene istediğini verir. İşte Kur'an'ın getirdiği akıldan uzaklaşan Müslümanlar karanlığa gömüldükleri için bugünkü pisliğin içindedirler. Düşünebiliyor musunuz? Allah'ın salat ve selam üzerine olsun. Resulullah'ı düşünün. Hicret ederken, hayır hicretten öncesini düşünelim. Müslümanlar Habeşistan'a niye göç ettiler? Niye hicret ettiler? 200'den fazla, hatta bazı kaynaklara göre 300'den fazla Müslüman Habeşistan'a niçin göç etti? Allah onları Mekke'de koruyamaz mıydı?
Kurtulmak için mücadele gerekti. Bir takım şeylere, sebeplere başvurmak gerekti. Ve onlar onu yaptılar işte. Peki Allah'ın elçisi Mekke'den Medine'ye hicret ederken Sevr mağarasına niçin saklandı? Onun buna ihtiyacı mı vardı? Allah meleklerini göndererek, Cebrail'i göndererek, Mikail'i, İsrafil'i göndererek Nebisini koruyamaz mıydı? Muhafaza edemez miydi? Elbette ederdi. Peki burada bize neyi gösteriyor Allah Celle Şanuhu? Çalışacaksınız, gayret edeceksiniz, kendi emeğinizle hayatınızı programlayacaksınız. Allah çünkü bu dini fıtrat dini olarak vermiştir. Fıtratallahilleti fataran nase aleyhe. Fıtrat dini olarak İslam'ı vermiştir. Yani tırnaklarınızla kazacaksınız. Yani Allah'ın verdiği aklı işleteceksiniz. Aklınızı kullanacaksınız. Allah'ın elçisi Bedir Savaşı'nda Bedir'e giderken niye üst üste iki tane zırh giydi? Üst üste iki zırhı niçin giydi? Evet, neden? Uhud'da neden yaralandı? Uhud Savaşı'nı diyecektim. İki zırhı üst üste niçin giydi? Neden yaralandı? İşte Allah çalışmanın, mücadele etmenin sonuçlarının ne olduğunu gösteriyor. Mekke fethine giden ordu nasıl bir orduydu? Hazreti Abbas onu Ebu Süfyan'a bir köşeden seyrettirirken Ebu Süfyan'ın gözleri fal taşı açılmıştı. Bu nasıl bir ordu diye dehşet içinde kalmıştı. Hatta Hazreti Abbas'a, ey Abbas, senin yeğenin büyük bir devlet adamı olmuş demekten kendini alamadı. Büyük bir kral olmuş demekten kendini alamadı. Hazreti Abbas da onu uyardı. Bu peygamberliktir demişti. Peygamberliğin sonuçlarıdır. Allah'ın elçisi aklı yaşamıştı, aklı öne çıkarmıştı. Tıpkı Sevr mağarasına saklandığı gibi. Müslümanlar ne yaptılar? Uçanlara, kaçanlara tapındılar. Onlara teslim oldular. Sonra da Allah'ım Gazze'ye yardım et, Allah'ım İsrail'i kahret. Allah adili mutlak. Sen ne yaptın? Ne ortaya koydun? Hiçbir şey ortaya koyamadın. Hiçbir şey vücuda getiremedin. Sen bilimi terk ettin, ilmi terk ettin. İlme tekme vurdun. Karanlığa gömdün her şeyi. Ve bundan sonra da artık Türkiye'de çok güzel gelişmeler var mesela. Umarım ve dilerim ki değerli arkadaşlarım, bundan 50 yıl sonra, 100 yıl sonra tasavvuf karanlığı gelip yeniden Müslümanların başına bela olmasın. Çünkü onlar diyorlar ki sanatla uğraşmak, bilimle, teknolojiyle uğraşmak müride caiz değildir. Mürit yani insan her şeyden soyutlanacak, sadece o sahte putlara tapınmaya devam edecek. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepinizin üzerine olsun değerli.